Sıcak bir evde seksen yaşındaki bir adam, düşünceleriyle meşgul olan kırk beş yaşındaki oğluyla birlikte kanepeye oturmuştu. Aniden pencerelerinde bir karga belirdi. "Bu nedir?" diye sordu baba, sesi merakla doluydu. "Bu bir karga," diye yanıtladı oğlu, neredeyse telefondan gözlerini ayırmadan. Birkaç dakika sonra baba tekrar sordu. "Bu nedir?" Artan sabırsızlıkla oğlu, "Az önce söyledim, bu bir karga," dedi. Dakikalar geçtikten sonra baba bir kez daha sordu. "Bu nedir?" Şimdi belirgin bir şekilde sinirli olan oğlu, "Bu bir karga. Neden aynı soruyu sormaya devam ediyorsun?" diye yanıtladı. Bir an sonra baba yavaşça kalktı ve odasına doğru yürüdü. Eski, yıpranmış bir defterle geri döndü. Defteri açtı ve oğluna uzattı. "Bunu oku," dedi yumuşak bir sesle. Oğlu defteri aldı ve sararmış bir sayfadan yüksek sesle okumaya başladı. Bugün üç yaşındaki küçük oğlum benimle birlikte kanepede oturuyordu. Pencerede bir karga vardı. Oğlum bana yirmi üç kez bunun ne olduğunu sordu ve ben de her seferinde bunun bir karga olduğunu söyledim. Her sorduğunda onu sevgiyle kucakladım. Hiçbir zaman sinirlenmedim. Masum çocuğuma karşı sevgi hissettim. Oğlu okumayı bitirdiğinde içini bir pişmanlık dalgası kapladı. Çocukken ona sonsuz sevgi ve anlayış gösteren babasına karşı ne kadar hızlı sabrını kaybettiğini fark etti. Hayal kırıklığı anlarında ebeveynlerinizin size verdiği sevgi ve sabrı unutmayın. Yaşlandıkça ebeveynlerimizin gençliğimizde gösterdiği nazik sabrı unutmayalım. O sevgiyi onurlandırma sırası bizde.